Merhaba arkadaşlar. Bugün 3 adet 50 TL'lik, 2 adet de 30'luk kazıyacağız. 30'a katladan başlayalım. 3, 6, 27, 42, 47. Evet. 26, 12, 46, 33, 44, 31, 28, 39, 21, 49, 9 ve 14. Herhangi bir şey bulamadık arkadaşlar rakamlardan. Bonuslar, yüzük, kolye ve elmas. Evet, bu kartımız boş. İkinci kartımıza geçtik. 15, 27, 40, 25 ve 28. 8, 9, 38, 44, 31, 17, 34, 7, 29, 25, 49 ve 48. Evet. Bonuslara bakalım. Atnalı, yüzük ve kolye. Bu kartımız da boş. Milyonerlere geçtik. 35, 26, 18, 40 ve 25. 16, 31, 31 üçünden de çıktı. 19, 42, 7, 41, 3, 27, 15, 14, 47, 45, 12, 20, 34. Evet, bu kartımız da boş. 13, 36, 22, 42 ve 12 arkadaşlar. 21, 5, 45, 39, 3, 37, 28, 10, 9, 31. Evet. Bu karttan da 31 çıktı. 49, 43, evet. 47, 40 ve 7. Bu kartımız da boş. Maşallah. Son kartımıza geldik. Boş. Evet, boş. Bu sıramız da boş. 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 Evet. Bonuslarda cüzdan, nar ve uçak. Sıfır çektik arkadaşlar. Bu kartlarımızın hepsi boş. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Videoma baktığınız için teşekkür ederim.